Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğuş. Bugün Brawl Stars yepyeni bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 1999 kupada kalmıştık geçen bölüm. Bugün onu tamamlayacağız ve yeni karakterimiz yani Emz'i alacağız. Bakalım o nasıl olacak, onu da deneyeceğiz. Gerçekten çok istediğim karakterlerden bir tanesiydi. Onu da bugün denemiş olacağız. Sizleri de çok bekletmek istemiyorum. Şimdi hızlıca beğenilerinizi atarken ben de şöyle hızlıca ekranlarımı değiştiriyorum. Buradan ilk önce şu dükkana bir gelelim. Bir ücretsizlerimizi alalım arkadaşlar. Şöyle bakalım kutu mutu vermiş mi? Vermemiş. <laughs> Olsun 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 olsun. Sıkıntı yok. Şöyle 10 tane güç puanını bir alalım. Şimdi geri gel. Geri gel babacım. Biz hemen hızlı bir şekilde bu arada şuradan knockout'ı hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Bunun şeyini alalım. Bir tane kupamız eksik zaten. 1999'da kalmıştık. Bir tane kupayı hemen alalım abi. Evimize gidelim. Tamam, knockout'tayız. Oyna abi hızlı bir şekilde. Bu arada gerçekten Emz'i çok merak ediyorum. Yani meraktan kastım şu arkadaşlar. Hani gerçekten çok böyle istediğim savaşçılardan bir tanesiydi. Alacağım için çok mutlu olacağım diye düşünüyorum. Yani bundan sonraki karakterimiz Emz olarak devam edebilir yani, öyle söyleyeyim. Gelin bakalım aslan parçaları. Hele bir gelin de hızlı hızlı fight yapalım ya. Tamam, ben vurdum kanka. Hallet onu. Lan ben bayağı gerideymişim ya. Lan Primo'yu öldürdü lan. Lan gel buraya lan. Gel lan buraya. Hop. Kaçtım. Nasıl yapacağız şimdi ablam? Sen gel. Nice. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit. Bir de özellik kullanıyor. Puşta bak bak. Bak sen puşta bak bak. Sen şu hareketlere bir bak. Ananı avradını, öldüm lan ben. Çok hızlı öldüm ben. Niye böyle oldu bu? As. Adamlar içimizden geçti bu arada. Adamlar harbiden içimizden geçti arkadaşlar. Helal olsun dayı oğlu.
Helal olsun dayı oğlu.
Aynen kanks. Sen şöyle şunu bir al. Sen bir git. Nice hocam. Sen de bir gel. Tamam. Diğeri nerede? Allah belanı. Kanka gelsene Primo, ne yapıyorsun sen? Oho, yenildi bu arada. Geçmiş olsun. Ya harbiden var ya. Neyse bir tane verir herhalde ya. Vermeyecek mi kupa gerçekten? Bir tane kupa ver be. Eksi 4 kupaya düştük. Allah belanı vermesin senin ya. Çık Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Çık. Oyna abi oyna. Ulan adama neyse neyse halledeceğiz halledeceğiz arkadaşlar. Siz şöyle beğeni atın. Beğeni atmamışsınız o yüzden ya. Grif normalde böyle kötü oynamaz biliyorsunuz. <laughs> Siz beğeni atmamışsınız o yüzden arkadaşlar, o yüzden. Beğeni atın. Arda Güler geldi bu arada. CR7 Arda Güler karışımı bir şey geldi. Hadi bakalım hayırlısı. Gel bakalım gel. Ben şöyle en sağdan gitsem. En soldan pardon. Bir şey diyorlarmış. Sağını solunu bilmiyor falan filan. Harbiden çok toksik bir şey var. Ananı avradını. Bu ne lan? Lan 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 ne oluyor lan? Oğlum içimizden geçtiler bunlar.
Kankacığım bana bir destek mi atsan artık be? He bro? Allah belanı vermesin. Biz adamlara yaklaşamıyoruz ki. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçekten bir ekip olarak oynuyor büyük ihtimalle. Yoksa böyle koordineli bir şekilde oynamaları zor. Kirve. Hadi oğlum alırsın onu. Çok güzelsin. Aa, kaçamadı. Oğlum biz bu arada şaka maka böyle böyle eksi eksi yaza yaza gideceğiz ha. Ben size söyleyeyim. Düzgün oyna lan. Basma o şey falan. Buraya deneyecekler ya. Gelsene sen gel. Allah'ım oğlum iki tane yedim öldüm lan. Aa. Eksi 4 kupa daha arkadaşlar. Eksi 4 kupa daha. Çok güzel. Vallahi harbiden çok güzel. Biz acaba direkt şey mi yapsak ya? Knockout'ı bırakıp buna tekliye mi geçsek? En azından bunda biraz kupa da alabiliyoruz arkadaşlar. Ya keşke direkt buna gitseydik bu arada. Kafama tüküreyim neyse. Biz takım oyunu beceremiyoruz arkadaşlar. Maalesef takım oyununu beceremiyoruz. Çünkü her gelen oyuncu aynı kafada olmuyor maalesef. Şu Nikitis midir nedir? O çok sıkıntılı bir çar ha. O ne lan? Tek tek atıyor. Ben şunu şöyle bir alayım mı? Kral yürü git buradan. Benim sinirimi bozma. Ben şunları bir toplayayım. Sen de gel. Tamam. Aynen kanks vurdum bak şu an. Gelsene gel. Şaka lan şaka. Şaka kanks. He he he. Ne oldu oğlum, niye morali bozuldu lan onun? Ananı avradını ya kankacım Nikitis. Bak vallahi vururum seni çocuk. Seni saldım orada. Neyse kupa aldık mı? Artı 5 güzel. Güzel güzel arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Artı 5 aldık. Artı 5 aldık. Hiç sıkıntı yok. Halledeceğiz hızlı bir şekilde. Ender, Ender, Ender. Ver abi. Tamam 50 altın aynadık. Yine Ender. Bok gibi. Okey tamam. Kaç oldu abi? 96 oldu. Güzel. 5 altın alırız ya. Hallederiz. Siz beğeninizi atın arkadaşlar. Gerisi bende. Halledici yük. Hızlı bir şekilde halledeceğiz. Saka maka ne oluyor oğlum buralar? Hayırdır? Oğlum kaç tane çok sıkıntılı çarlar var ha. Ben şöyle pusuda beklesem. Onlar birbirlerine bir girse. Tamam ben bunu aldım. Okey. Ya böyle oynayacağız arkadaşlar. Bu oyunu gerçekten ben artık böyle oynayacağım. Yeter artık ya. Herkese fight atmaktan ben sıkıldım ha. Vallahi biraz birbirinizi öldürün oğlum ya. Yeter ya. Bu nedir ya? Ver abi ben şunları toplayayım. Oh mis. Şunu da ver. Tamam. Sen niye geliyorsun?
Gel gel. Ne oldu? Gel buraya gel. Ne oldu? Gel. Gel kanka gel, hesaplaşma gel. Ne oldu lan? Yat aşağı. Yat. Kapat. Yavşaklar sizi, yeter ha. Oh be. Ver abi, ver bize emzimizi ver. 500 de XP kazandık. Güzel güzel. Ver abi. Tamam, orası doldu arkadaşlar. Şimdi dur sırayla. İlk önce burası. İlk önce burası arkadaşlar. 20. seviye olduk. Hemen açalım şunu. Süper Ender. Destansı verdi. Hadi oğlum düzgün bir şey ver. Ananı ver. Jack'in şimdi neyse. Neyse sinirlenmeyeceğim. Sakinim. Sakinim abi. Emzi aldık. Rahatta kal. Emzi aldık.
I'm only here for the trophies.
Nice. Tamam. Haydi abi haydi. Devam. Şimdi yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Hadi bakalım ne açılacak oğlum? Mortis, Tara, Gene. Bunlar ne oğlum? Ben şu karakteri biliyorum. Bu yakın fight bir tık. Bunu hiç deneyelim mi bunu bir? O arada 1900'den 950'ye düşmüş bunlar. Ananı avradını. Şunu bir deneyelim arkadaşlar bakalım. Bu arada siz de yorumlarda belirtin arkadaşlar. Abi şunu alsan daha iyi olur, bunu alsan daha iyi olur diye yazın bana. Gerçekten çok yararı oluyor arkadaşlar. Ha, bu da kart fırlatıyor. Oo. Oha, ultisi güçlüymüş. Hangi şeyimiz kart fırlatıyordu bizim ya? Ha, bizim şeyin ultisi öyleydi değil mi? Doğru. Tamam, bunu geç. Yani güzel, idare eder. Şu geneye bakalım bir. Geneye bir bakalım. Alan kontrolcüymüş bu da. Eğitim alanına gir abi. 7200. Bunun şeyi daha fazla. Canı daha fazla. Vuruşu da güzel bunun. Bu ne? Ha, üstüne çekiyor bir de onunla. Ha. Bunun vuruş gücü yüksek bu arada arkadaşlar. Bunu yanına çekip öyle vuruyor. Ultisi yanına çekmesi bunun. Anladım. Yani ateş gücü düşük mü? Bir tık düşük. Ama yani idare eder mi? Edebilir. Bilemedim. Ya dediğim gibi arkadaşlar siz şeylerde yorumlarda yazın bana. Abi şunu alsan daha iyi, şunu alsan daha çok işine yarar. Bu arada telefona göre düşünmeyin arkadaşlar. Bakın bana karakter seçtirirken lütfen bunu söylüyorum. Telefona göre değil, bilgisayara göre, emülatöre göre düşünün. Yani bu karakter güzel aslında ama bilemedim ya. Bilemedim. Dediğim gibi arkadaşlar ben bunu seçeceğim bu arada. Ben bunu alacağım arkadaşlar. Ama siz dediğim gibi belirtin yorumlarda. Değiştiririz. Sıkıntı olmaz. Zaten 835 950'ye anca toplarız biz de o zamana kadar. Ama ilk önce şu emzimizi bir güçlendirelim mi? Emz gel buraya. Gel buraya gel.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sen bir güçlensen aslanım.
I'm only here for the trophies.
Gel gel gel.
Sana hatta 6-7. seviye bile basabilirim biliyor musun? Hatta bastım bile.
Boring.
Seç arkadaş bunu.
Trophies.
Okey. Tek hesaplaşma değil de şöyle elmas kapmaca yapalım mı bununla? Elmas kapmacayı bir deneyelim. Elmas kapmaca normalde ben biliyorsunuz sevmem ama sadece deneme amaçlı giriyoruz yani. Bakalım abi şu karakteri bir oynayalım ya. Hep bizim ağzımıza tükürüyorlar bu karakterle. Bir bakalım nasılmış.
They say she's too wrapped up in herself.
Ya bu arada çok sıkıntılı bir şey ya bu elmas kapmaca.
Hashtag haters.
Allah belasını versin bunun.
Oh, I can finally breathe again.
Oy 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 oy, yok ediyor, yok ediyor. Yok ediyor, yok. Bayılıyorum ya. Harbiden bunun şu şeyi muhabbeti çok iyi ya. Okey. Toplayın abi. Toplayın kaçın. Toplayın geri geri biraz. Tamam, o da gitti. O da gitti. Biz şunun ultisini bir deneyelim mi ya?
Gotta get rid of that.
Bu yavaşlatıyor değil mi ultisi? Ama ben öleceğim. Öleceğim ben, öleceğim, öleceğim. Gel kanka, geri gel. Tamam. Ya bunun güzelliği şu arkadaşlar. Atıyorsunuz, şey gelemiyor. Size yaklaşamıyor. O özelliği çok iyi mesela bunun. Tamam, 8. 2 tane ananı avradını.
Feeling so attack rate.
Tamam, şöyle yapalım abi. Ananı avradını, onları toplamaması lazım.
Gotta get rid of that smell.
Çok güzeliz abi, çok güzeliz. Alın bir tane gelin. Alın bir tane gelin. Geri sayım saysın abi, saysın. Ben şurada saklanacağım bu arada. Siz ölürseniz de ölün. Umurumda bile değilsiniz arkadaşlar. Okey, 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 okey. Yakın dur. Bitti. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit. Abi Emz gerçekten çok güçlü karakter. Gerçek anlamda 7 kill almışım. 24.000 hasar atmışım.
Time to update my blog.
Yani gerçekten mükemmel bir karakter bu ya. 3 savaş kazandan XP de geldi bu arada. Güzel. Gel bakalım.
They say hashtag haters.
Şimdi elmas kapmacayı geç abi. Şuradan aşamalı kasalım mı biraz? Aşamalı yapalım arkadaşlar. Aşamalı knockout yapalım bakalım. Kanka bu canlar ne? Nur hiç basmasaydın Nur. O nasıl can?
Someone here follow me?
2000 can ne? Ben gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Time for a detox.
Okey, bir tanesini aldım. Alamadım mı? Nereye gitti lan o? Aa, alamamışım onu ben. Okey. Tamam. Ya kankacığım sen ne yapıyorsun? Şu topçulardan ben nefret ediyorum ya. Ya ciddi anlamda ben nefret ediyorum bunlarla ya. Hop. Geldim. Nice. Bu kadar basit abi. Bu kadar basit. Gerçekten ama şu topçular çok sıkıntı ya.
Get rid of that smell.
Çok güzel abi. Topçunun bir tanesini aldık. Gerisi de çok önemli değil. Gel sen de.
Look at me!
Bu kadar. Bu kadar. Basit. Güçlü karakter olunca böyle oluyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yine yıldız oyuncu seçildik bu arada. Abi Emz gerçekten çok sıkıntılı bir çar ya. Harbiden çok sıkıntılı bir çar ya. Güzel güzel sevdim. Ender. Süper Ender. Ver abi düzgün bir şey hadi. Vermedi. Şaşırdık mı? Hayır. Destansıya döndürdü bir anda. Hadi bakalım ver. Hay ananı avradını 500 XP verdi. Neyse gel. Ver bakayım 500 XP'yi. Niye vermedin oğlum 500 XP?
Versene.
Aa vermedi niye? Oğlum versene 500 XP mi? O XP başka mı bir şey mi acaba ya? Neyse. Çok da önemli değil arkadaşlar. Diğeri neymiş? Aşamalı da elmas kapmaca. Bu ne? Ver abi şunu ver. Direkt ortaya dalıyorsun. Vurdu kırdı yapıyorsun. Fenerbahçe falan geldi. Ben bunu kazanamam.
Oh, did someone here unfollow me?
Ben bunu kazanamam arkadaşlar. Ben buna hiçbir şey diyemem.
Buy some dog by me.
Öldü lan o. Öldü mü acaba? Öldü herhalde ya. Okey ölmemiş lan. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar oyun burada dönüyor ya, nereye? Biz niye böyle rushladık ki bunlara? Biz harbiden niye böyle rushladık? Kankacım gel. Sende iki tane şey var gel. Bro. Kanka sen çok yakın atıyorsun ha. Yanlış yapıyorsun. Biraz daha yaklaş at. Bak biz burada ortada duruyoruz. Ah bizimki öldü orada. Gel sen gel.
Time to update my blog.
Ananı avradını. Tamam. Güzeliz oğlum. 7 tane var. Oğlum sen niye oraya gitti? Bizimki niye orada bu arada? Bizimkini orada öldürecekler ha. Kankacığım sen geri gelsene bir. Sen bir geri gel. Sen bir geri gel kanka. Sen sakin ol. Boş ver.
Oh, I can finally breathe again.
Sen sakin ol oğlum. Hadi git. Tamam gel geri.
Hashtag winning.
Gel geri abim. Gel geri. Gerek yok. Gerek yok. Bırak. Bizi savunsun kankacığım. Bırak. Bu kadar basit abi, easy. Bu kadar basit arkadaşlar. Abi Emz olunca gerçekten insan bir özgüvenli oynuyor yani ha. Yine yıldız oyuncu. <laughs> Kaçtır yıldız oyuncu oluyoruz biz bu arada? Neyse sıkıntı yok. Halledecek. Rahatta kalın arkadaşlar. Rahatta kalın. Bu arada bunu yapanlar nereymiş lan acaba? Ukraynalı mı? Neresi burası? Bir tane daha elmas kapmaca sarar ya. Ya da yok bir saniye. Elmas kapmaca değil arkadaşlar. Bir saniye. Elmas kapmaca değil. Direkt knockout oynayalım. Gel. Oo karşıya zıplamalı, işemeli, sıçmalı ayın ha. Gel. Olur. Severim gel.
They say she's too wrapped up in herself.
Biz buradan... Aa, kral Allah razı olsun ya.
Hashtag haters.
Ben şuradan bir karşıya zıplayayım mı? Ben gideyim. Ben bir oraya gideyim bakayım ne var ne yok. Onlar da oraya geldi. Lan durun lan.
Try my new perfume.
Aldım kanka onu. Hop. Önüme düştü keriz. Diğerleri nerede ya?
Tamam bu gitti. Sen de gelsene kanka.
Time to update my blog.
Ben gel gel. Hadi gel, bekliyorum gel. Gel harbiden gel. Gel lan gel. Gel lan gel buraya gel. He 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 he. Nasıl <laughs> nasıl nasıl hemen atladın ama keriz seni.
Try some zombie by me.
1v3 mü attık biz orada? 1v3 attık değil mi? Ya yapıyoruz bu sporu ya. Harbiden yapıyoruz bu sporu arkadaşlar. Hop ben geliyorum.
Hashtag winning.
Ne yaptı lan onlar? Kankacım gitsenize, onların ikisi de canaz. Ne yapıyor bu burada ya? Abi ben bundan nefret ediyorum işte. Adam saklanıyor ya. Ya ben sırf bu yüzden takımlı oyunlara girmiyorum arkadaşlar ya. Ya harbiden şaka gibi ya. Kanka. Abi harbiden adam şaka gibi ya. Ciddi anlamda şaka gibi ya. Ne yapacak? Ya kaybet, gerçekten kaybet ya. Çok kötüsün.
Hashtag winning.
Ben bu arada bekleyeceğim ha. Ben hatta şuradan direkt gitsem ne olur? Direkt bunların arkasına geçsem.
Try some zombie by me.
Kankacığım bana yardım heh. Bana yardım edin ki ben size bu eli kazandırayım. Buralar. Yakın fight'a girme lan onunla. Tamam. Bu kadar basit abi.
Hashtag no filter.
Beraber oynadığımız zaman güzel güzel oynuyoruz.
Look at me!
Hadi gel.
Not from that angle.
Gel şimdi. Atla karşıya. Okey. Kaçamaz o, kaçamaz. Bu kadar basit arkadaşlar. Beraber oynayın lütfen ya. Sizden rica ediyorum ya. Yani oynamayan arkadaşlar size söylüyorum. Lütfen. Yine yıldız oyuncu olduk bu arada. Demin 1 vs 3 attık oğlum. Daha ne yapalım? 25 düşman et yok etti yaptık bu arada. Güzel. Sprey verdi. İyi, o da iyi. Başka ne verecek? 70 XP. Yine doldurmadık orayı. Olsun olsun. Bir tur daha hemen hızlı bir şekilde akar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde akar. Rahat. Oo değişti. Gel. Karşılıklı fight. Gel oğlum hadi. Direkt ortadan.
I'm so overpowered.
Pataküte.
About this.
Pataküte gel. Ben de çok sinirliyim. Agresifim, kompleksliyim.
Gotta get rid of that smell.
Tamam geri çek, geri çek, geri çek, geri çek. Benim canım çok az kaldı bu arada. Tamam o bitti mi? Bitmedi herhalde. Bir can basalım. Onlar gelecek zaten Yağız. Sakin de kal, rahat da kal. Aldık Yağız, gelsene Yağız. Yağız. Nice, neyse kazandım. Dua et Yağız, kazandım. Vallahi senin beynini dağıtacaktım yoksa. Yürü git lan buradan. Kafana tükürtme şimdi. Geri çıkacağız hemen.
Time for a detox.
Tamam. Basit arkadaşlar. Beraber oynayınca basit. Gerçekten çok basit bir oyun bu ya. Öyle çok öyle ağam şaham bir şey yapmanıza gerek yok ya. Easy peasy.
Not from that angle.
Güzel.
So overpowered.
Beraber bizim şu şeyimizi ver de XP'mizi ver de biz şuradan bir ödül daha bir şeyler alalım ya.
Coco says.
Aa 100. Bir saniye dur. Ben bunu almayacağım arkadaşlar. Ben bunu almayacağım. Bu arada yok. 835. Tamam 100 olduğunca 935 oluyor. Tamam bunu da alalım da. Tamam okey. Bir sonrakinde almayacağım bu arada. Dediğim gibi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Son bir el atıp çıkacağım bu arada. Şurada yıldızlarımızı da alalım. Hiç boşu boşuna şey yapmayalım. Yine knockout'tan devam edelim ya. Knockout'tan devam edelim arkadaşlar. Gel. Sıkıntılı. Bu arada çok sıkıntılı.
Ugh, did someone here unfollow me?
Gelsene kanka. Direkt.
Try my new perfume.
Na, ben bunu hallettim arkadaşlar. Gerisi sizde. Nerede diğerleri? Diğer arkadaşlar nerede? Piper. Hop. Kaçtı. Kaçtı abi. Dur lan beni bekle. Bizi almadın. Bizi almadın. Kanka sen böyle sürekli kaçıp duracak mı? Sen gelsene bir buraya. Gel gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye? Nereye? Bir daha gel. Bir daha gel. Fight. Gel. Gel gel gel. Hop. Yat aşağı. Hop. Sen de gel. Gel gel gel. Bak yine bu kaçacak buradan ha. Sen bir git şuradan. Nice. Bu kadar basit. Easy. Ver abi ver. Ver ver ver. Devam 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 abi devam. Yıldız oyuncu falan filan artık alıştık bunlara. Geç. Hızlı bir şekilde ver abi bizim şeyimizi. Ender. Ver abi düzgün bir şey vermeyecek büyük ihtimalle. Geç. Ver oğlum anla. Destansıya çevirdiğine hayret hayret. 200 altınına tüküreyim seni. Neyse güzeldi arkadaşlar. Emz'i de bu şekilde görmüş öğrenmiş olduk. Gerçekten çok güçlü bir karakter. Yani alabiliyorsanız alın ya. Gerçekten alabiliyorsanız alın. Ben Emz'den çok çektim. Yani şimdi de ben çektireceğim. Yeter. He, yeter arkadaşlar. Hep ben çekecek değilim. Güzel keyifli video oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ekranda gördüğünüz videoları geçip onları da izleyebilirsiniz. Onlar da güzel keyifli videolar oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.